Merhabalar, ben Şanlıurfa Eğitim Araştırma Hastanesi'nden uzman doktor Adem Dilek. Bugün gebelikte tansiyon problemiyle alakalı konuşacaktım. Gebelikte tansiyon özellikle her haftada önemli olmasına rağmen bizim için daha önemli olan haftalar 20. haftadan itibaren başlar ve doğum sürecinden sonraki özellikle ilk 6 hafta ve sonraki bazen süreç 3 aya kadar da sürebilmekte. Bu dönemde tansiyon takibinin yapılmasında fayda olmaktadır. Bütün muayenelerimizde hastanın mutlaka tansiyonuna bakmak durumunda kalıyoruz. Çünkü gebelik zehirlenmesi diye halk tabiri diye tabir edilen bir rahatsızlık hastalarda önemli sorunlara sebep olabilmekte. Bu hastalık vücutta şişme, görme bozuklukları, göz önünde işte ışık çakmalarına sebep olabilir. Gebeliği 3 bölüme ayırırsak eğer ilk 3 ayda ayda bir genelde kontrol ediyoruz. İkinci 3 ayda 20 hafta ve üstünde bu preeklampsi, gebelik zehirlenmesi dediğimiz duruma daha fazla dikkat etmek durumunda kalıyoruz ve her kontrollerinde mutlaka tansiyonlarını ölçtürüyoruz. Hastalarımıza da mutlaka aile sağlığı merkezlerindeki kontrollerinde ve eğer şikayetleri olursa yine acillerde veya şartlar uygun olmadığı süreçlerde de evlerinde takip olmalarını öneriyoruz. Kendi tansiyonlarını kendileri de ölçebilirler. Bu kadın doğum ve kardiyolojinin ortak kararıyla yapılmakta. 160 ve 160-100 ve 160-110 gibi değerlerin üstüne de zaten şiddetli gebelik zehirlenmesi kategorisine alıp onları da mutlaka hastanede bebek açısından da doğumu planlamanın zamanı geldiğini gösteren bir işaret oluyor bu bizim için. 140-90 ve üst değerlerde mutlaka hastaneye başvurup yakın takip altına da olmasında fayda var. Özellikle hastalarımızın baş ağrısı yakınması, göğüs alt boşluğunda hissettikleri ağrı durumlarında mutlaka en yakın sağlık kuruluşuna başvurmaları gerekmektedir.